Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde polis özel harekat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet abi, bugün gene kar kış demeden operasyonlara tam gaz devam. Bugünkü aracımız Volkswagen Transporter. Daha önceden sivil versiyonunda kullanmıştık. Araçta bir değişiklik yok. Özel harekatta istek olduğu için tekrardan kullanalım dedik Transporter'ı. Daha önceden bir de Vito ile çekmiştik yanlış hatırlamıyorsam özel harekat. Neyse, şimdi kar kış demeden gidiyoruz abi gene operasyona. Bu sefer operasyonu biz düzenlemiyoruz, bize düzenlenmiş. Bakacağız, gideceğiz, detayları alacağız şimdi. Bizim büyük binaya gidiyoruz şimdi. Çökün bakayım arkaya, çökün çökün çökün. Adam da bindirin lan. İyi, ben deler geçerim dedi, geçti. Şimdi açalım bakalım şunları. Şu beyazlar.
Cars like that round these parts.
Bunlar ne ayakmış? Lan orada olaya gideceğiz. Biz burada çakar ayarı yapıyoruz. Neyse, yapıştır bakayım. Evet. Hızlı ve öfkeli polis özel harekat. Yavrum benim, açılara gel, açılara. <laughs> Karkış devam mı bilmiyorum valla. Buzlu isteyenler vardı. Sevdiniz herhalde. Tuttum gene bir bölüm daha. Ama arabayı ben tutamıyorum. Baksana abi, bir de transporter arkadan itişli yapmışız. Burada kalmış bu böyle. Normalde önden çekişti galiba. Yanlıya yanlıya gidiyoruz. Bunu oğlum, bunu nasıl ciddiye alacaksın lan, böyle yanlıya yanlıya geliyor. <laughs> Şimdi bizim ana binaya gidiyoruz abi. Genelde bir iki bölüm de çıkış yapmıştık oba. Durma da durmuyor. Ne yapacağız lan biz bununla? Akşama şu operasyondan sonra bir normal prova gene bir düzenleme yapacaktık ama bu şekilde de nasıl yapacağız abi, baksana. Düşür lan vitesi, bir de yan yan çıkalım şurayı. Düşür lan. Yok, iki de gidecekmiş abi. Kara buza devam mı? Yazın abi yorumlarda. İstek gelirse gene bu şekilde devam et derseniz edeyim. Yoksa şu an İstanbul'da o civarlarda, yani Marmara'da, bilmiyorum Ankara tarafları, yurdun diğer tarafları nasıl da. Kar yok yani çoğu yerde şu an. Yağınca tekrar devam edebiliriz. Şu an iptal de edebilirim. Full kar devam etmeyelim diye.
Da boş. Neyse şimdi yaka yaka gidelim de bu yüksek hız da çok tehlikeli. Baksana abi. 130'la yan yan geziyoruz lan. Lan dur lan dur, tamam lan. Bu ne S2000 havalarına girdi lan bu. <laughs> Yok, dikize bakan ciddiye alamaz abi, şu manzaraya bak. Dur bir de kayıt alalım. Açın yolu, açın yolu, açın yolu. Sülo memnunsun herhalde halinden. Yan yan operasyona götürüyorum bak seni. Frenimiz tutmaz ama bak burada boylamayalım diye yavaşlamamız lazım. Yoksa refüjdan aşağıya uçarız valla. Uuu dedim bile uçtuk bak. Dur aman dayı aman. Neyse. Çok bir şey yok. Dayı, <laughs> dayı durmuyor lan bu araba. Yok, direksiyonu döndürmek için normal. Bu kim lan, git gidin. Çekil lan, operasyon var. Almasınız oğlum milleti içeri, Allah cezanı vermesin. Çık çık çık, yollayın şunu. Oğlum bu niye çalışmıyor lan benim vitesim he? Yürü yürü. Operasyon var. Almayın kimseyi. Gidelim detaylara bir öğrenelim şimdi. Yanlıya yanlıya çıkıyoruz abi. Güzel. Minibüs olunca bir de minibüs şey biraz daha oturaklı yanlıyor. Alıp başında gitmiyor. Transitle ne yapsak lan, bir yanlama mı yapsak? Açın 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 açın. Çekil. Mevzu var, biz burada kapılara takılıyoruz ya. Vallahi Tokyo Drift'e çevirdik biz de iyice. Taktırmasaydık iyiydi. Evet başkan, geldik. Selamünaleyküm. Yan yan girdik mevzuya. Gelin bakın gençler. Gel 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 gel. Yanlıya yanlıya geldik. Evet. Şef sen misin?
Hi.
Selamünaleyküm direktör. Hoş geldiniz. Bizim diyor ne oldu? Sunucuları patlatmışlar falan filan muhabbeti oldu. Çok hızlı geçtin lan. Tamam diyor, nasıl yardımcı olabiliriz dedi. İşte ne diyor? İnsanları çıkartmışlar mı? Ne olmuş? Tamam. Sunucuları dataları patlatacak diyor. Ne datası diyor. Çok önemli mi diye soruyor. Devletin diyor önemli bilgileri var diyor. İşte bütün polislerin dataları var diyor içeride. Bütün polislerin bilgileri varmış. İçeriye de basmışlar. Çok güzel. Evet görüyorsun, özel harekat binasını bile basıyorlar. SWAT timi de bize eşlik edecekmiş. Etsin. Sülo. Şş, anlaşabileceğim mi lan arkadaşlarına? Oğlum bizimkiler ölür ha. Vallahi ölür. Dur şunların ben canlarına bir ayar çekeyim.
Süla. Hadi bak torpillisin gene benden bak. Sana cam bastım oğlum. Sana 20.000 cam veriyorum. Ölme ha. Is on fire. Fire bro, bu yangına karşı mı? Kurşuna karşı yok muymuş ya? Neyse. Hadi sen ölme, görünmez yapmayayım sen de. Gel hadi gel. Gelin. Gelin. Bu ne lan? Keleş. Şunu ver şunu. Böyle bir dalış yapalım içeri, gelin. Abla çık çık, mevzu var, ne yapıyorsun burada? Çık. Telefonla çünkü yürü.
You moron.
Git öte. Oo millette hiçbir şey yokmuş gibi oturuyor. Ne işi var onunla? Şş, gelin lan. Gel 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 gel. Sakin sakin. Hadi. Hadi bismillah. Girdik içeriye. Evet şimdi girişi yaptık. Ulan kim düştü lan aşağı? Dur oğlum gel lan buraya, gel gel gel. Sülo. Öldürteceğim mi oğlum kendini lan? Ne dur gaza geldim bismillah. Diğerleri nerede? Neyse hadi gazanız mübarek olsun. Adamlar arkanızda. Dalın hadi bismillah. Bunlar hacker'mış ha? Bunlar hacker he? Gel bakayım gel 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 gel. Oo müzik de girdi bak, atmosfer iyi ha. Çok çok. Uuu. Dayılar her yerden çıkıyor lan. Ölmedi mi lan bu? Uuu. Lan. Bura karışır ha. Benim bombam yok mu lan? Lan bilgisayarları kırmayın. Pahalı onlar, pahalı. Sunuculara sıkmayın. Uuu çok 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 çok. Oğlum önlü arkalı nereye bakacağız lan? Bombam yok mu? Bomba sis olaydı iyiydi. Kalkan almadık. Çok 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 çok. Ulan her yerden geliyor lan bunlar. Çok. Çok çok çok. Başka başka başka. Uuu. Oğlum. Bizimkiler nerede lan? Bak bütün adamlar gitti. Bizimkiler de inmiyor aşağıya. Kalabalığı görünce aman adama vurdum sen. Oğlum. Çık çık. Çık yukarı çık. Dayı sen de çık. Oğlum çok kalabalıkmış burası lan. Ben böyle yer görmedim. <laughs> Şuradan şey ver bana. Bomba ver bomba. Bombalar neredeydi lan? Adamların canını okudular vallahi. Bomba bomba bomba. BZ gaz, tear gaz. Gaz ver gaz. Gaz atayım bari şunlara bir yandan. İyi lan, çatışıyormuş bizimkiler de tepeden. Çöker çöker çöker. Yolla yolla gazları yolla şöyle.
Lan bütün makineler gitti zaten. Bir hayır gelmez bunlardan bir daha. Nereden atıyorsunuz oğlum? Fırlat fırlat fırlat. Ay yavrum benim be. Dağıttık ortalığı be. Şuraya bak. Ölümsüzlük olmasa bir saniye yaşayamazsın burada vallahi. Bağırma Sülo, bağırma Sülo, bağırıyor yukarıdan, help help. Şu. Vallahi ah, patlattık bilgisayarı, Allah cezanı versin. Milyarlık masraf açtık. Zaten dağıttık bütün sunucu munucu, bir şey kalmadı da. Şu şeyi de götüremedim anasını satayım. Niye silinmedi bu? Oğlum bitmedi mi? Tamam la. Yeter daha. Ne dedi o? Git dedi, tamam bir şeyler dedi. Bitti dedi işte, tamam diyor. Bak halen atıyor. Nereden atıyorsunuz? Nereden atıyorsunuz lan? Oo. Sülo sen mi sıkıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Beyin mi yaktın gene? Allah, ayakta duramıyoruz la. Çık çık. Oğlum niye çıkmıyorsun lan tepeye? Bir çık da bakayım ne var ne yok. Kim atıyor? Çıkmıyor lan. Tırman dedik, tırmanmadı. Tamam bitti herhalde be. Bak yo, atıyor halen bir yerden atıyor. Uf. Sunucuyu patlattık. Baga girmiş biri var. Bak bak burada baga girmiş biri var. Bak buradan çıkıyor ateş. Nereden çıkıyor lan? Neyse tamam. Biri duvarın içine girmiş artık, bir şeyler oldu. Sülo ne oldu gene? Deşilmişsin sen de bayağı bir. Ben sana canı vermesem ölmüştün sen. Ama bizden biri gitmiş gene. SWAT abiler de Mokoko. Ulan şuraya bak ya. Burası online yeriymiş herhalde zaten. Bütün sunucular ağzına kadar sunucu oldu. Şuraya haritadaki büyüklüğüne bak alanın. Hayvan gibi yer kaplıyor. Tamam yürü hadi. Tamam burası temizlendi. Ben buraya bir cenaze gibi çağırsam var ya. Bir saat sürer toparlanması. Çıkın hadi çıkın, tamam kurtardık kurtardık. Yürüyün şefe gidelim bak. Ah benim abim benim be. Keymişler benim sarı kafamı ya. Allah rahmet eylesin. Gel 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 gel. Şşş gençler gelin lan. Çıkıyorum bak ha. Arabayı da vermişler arkadan. Heh geldiniz mi? Tamam. Bizim araba burada. Ne oldu lan? Transit'i kim dızladı? Şef. Good work officer diyor. Tamam hallettik. Sıkıntı yok. Haha thank you. Rica ederiz, ne demek vazifeniz bak. Sülo'ya bak.
We are code 4. No further units required.
Şşş, nereye gidiyorsun? Sizin transit gitmiş, gel atalım seni de diyeceğim ama. Hay be Sülom benim be.
Bir kişi eksildik neyse. Güzel, atmosfer iyiydi, beğendim. Ha, hadi çökün o zaman, şehre doğru geçelim. Çökün. Çök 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 çök. Güzel. Hadi bakayım. Evet, şimdi geldik abi yine karakolumuza, bir soluklandık, üstümüzü başımızı düzelttik. Şimdi akşam devriyemize devam. Tamam, dataları da kurtardık hackerların elinden. Görevi de tamamladık. Şimdi bir de şöyle bir Grove'a uğramazsak olmaz zaten. Gidelim bir de Grove'da şöyle devriyemizi atalım. Tamam abi, şimdi o kadar dataları kurtardık ettik. Şimdi bir yanlamaya hak ettik. Rahat rahat şimdi yanlaya yanlaya devriyemizi ata ata. Bir gidelim bakalım. Yavrum benim baksana ya. Ne güzel soft da yanlıyor böyle, çok böyle ele oturuyor direkt arabaya. Çekil abi, çekil çekil çekil. Güzel. Dur, manuel vites gideyim biraz. Bu ne oğlum? Lan damileri kaymış lan arabanın. Tavanı aydınlatıyoruz ha. Neyse boş ver, tamam. Karanlık değil zaten, yollar önünü görüyor. <laughs> Bir ayarları bozmuşuz gene. Bu ne biçim park lan böyle? Yolun ortasına bırakmış gitmişler ya. Tabii bak, manuel olunca biraz daha şey oluyor. Devirini ayarlayabiliyorsun. Tabii yerler aşırı koyuyor. O ayrı bir konu da. Şimdi biz telsiz açık değil mi? Açığız. Çağrıları alabiliyoruz. Tamam, güzel. Al şunu otomatiğe yine. Şimdi gidelim bakalım, bir aranalım, bir millete salça olalım. Kar kış demeden. Yine devriyedeyiz.
Citizens report an assault on a civilian on Innocence Boulevard.
No. Aha. Aha. Tamam, benlik ihbar.
Respond code 3.
Roger that. We're on our way.
Aç aç aç. Aç aç. Rehin almışlar birini. De geldi özel harekat. Hadi bakayım. Yanlıya yanlıya. Şşş, ne yapıyorsun oğlum? Şşş, atla silah. Silah silah, ne yapıyorsun? At.
Attention, this is dispatch.
Yat aşağı yat.
I see the perp. We're in pursuit.
Şşş, sen ne yapıyorsun? Sen de çök, sen de çök.
LSPD! Don't make me shoot you!
Tamam, kurtardık da bu niye kaçıyor?
Crap. PD!
Oğlum sen niye kaçıyorsun lan? Bir şey mevzun var. Allah, bir koyacaksın şöyle bak. Özel harekat koydu mu ölür zaten.
Attention, this is dispatch. We are code 4.
Al neyse, parayı al bari de yılbaşı harçlı.
Dispatch, we have the suspect in sight.
Lan kime takıldınız gene? Ay Allah cezanızı vermesin ya.
Target heading northbound on Little Bighorn Avenue.
Kazalara gel. Şuraya bir ambulans isteyelim ya. Adam öldü kaldı burada.
Attention all units, suspect neutralized.
Abi bir silah sorgu atabilir miyiz?
Adamın silahını bir kontrol edelim. Ya tamam oğlum. Kimin peşine takıldınız ya? Allah Allah. Silaha bakalım. Silah da çalıntı çıktı zaten.
Attention all units. Suspect arrested.
Tutukladılar. Yine kimin niye tutukladığını anlamadım ki ya.
Attention, this is dispatch. We are code 4.
Show me 1041. Aç tekrar size aç.
Roger that. 1 Sam 18. Proceed to patrol area.
İleride mevzu var lan. Soru işareti gösteriyor. Ne var orada? Şuna bir bak bakayım abi. Vay benim samanım mı gelmiş? Bak gene saman kafalım gelmiş benim. Öldü mü? Yapacak bir şey yok.
Can't let it slow me down.
Hadi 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 toplaşın toplaşın. Bırakın o adamı da, kimin peşine takıldınız siz? Altta birini buldular gene. Çökün. Çökün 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 çökün. Hadi bakayım çökün. Dur abicim alayım şöyle geri. Artık yapacak bir şey yok. Bizim eleman nerede? Biri trafoların içinde dolaşıyormuş herhalde.
Citizens report a suspicious vehicle in San Andreas.
Dönmüyor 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 dönmüyor. Dayı seni niye tutukladı bunlar? Hadi serbestsin, saldım gitti. Şşt, nerede lan bu gavat? Ya sen oğlum buraya ne dolanıp duruyorsun? Çök. Çök çök çök. Kim? Ulan gavat dedik, süre çıktı gene. Tamam işte. Suyu mu dedi lan biri? Ne oldu lan? Aha kavga çıktı. Lan! Kapışmayın oğlum. Oğlum iyice asayişe çevirdik ha.
We've got a 415 in El Burro Heights.
Şşt, ne yapıyorsunuz oğlum?
Units respond code 2.
Oha adam bir koydu yerde. Bağla bağla.
Dispatch, perp in sight.
Oo dayı iyi bayağı para topladım he. Şş, kalk lan kalk, ne oldu? Bir yumruğa düştün sen de.
We can end this nice and easy. We got you surrounded.
Sen de bir yumruğa bayıldım bu oğlum.
I shoot you, I save myself a lot of paperwork.
Ya bu ne biçim özel hareket ya?
You're done running. Next part is where you are bleeding on the floor.
Niye çatışmalı ihbar vermiyorsunuz bize? Kalk. Kalk yürü git. Şuraya bak, asayiş olaylarıyla uğraşıyoruz ya. Yok mu çatışmalı bir şeyler?
Wait up!
Ne bileyim, kovalama ver yani.
Attention, this is dispatch. We are code 4.
Yürü sal gitsin bunları, sal.
Attention all units. Suspect in custody.
Sal onu da deletele onu. Çö. Hadi toplaşın yürüyün.
What the fuck?
Yürü yürü bak işine hadi. Bak. Bir de ben bayıltmayayım şimdi seni. Evet abi, geceyi son ihbarımızla kapatalım. Gene zırhlı bir gunman diyor. Bu büyük ihtimal bakır kafa olabilir.
Copy that. Moving right now.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Respond code 3.
Gene etrafa ateş açan birileri varmış. Koduş gidelim bir bakalım. Gunman diyor. Kesin bakırdır. Sülo hadi bakayım. Bayağıdır bakırla görüşmüyordun, özlemişsindir. Gidebilirsek. Oğlum. Oy oy oy. Aha ta kendisi bakır vallahi. Dur dur bekle, bir arabadan inelim şerefsiz dur. Allah cezanı verecek senin.
Bak camda da ne?
Christ's sake!
Şuraya bir çek şunu, bir şuraya bir çek. Destek ekip verin, destek.
Backup needed on Elston Avenue.
Çıkın yukarı, çıkın yukarı, çıkın. Yukarı çıkın yukarı. He, kalın orada.
Copy that, dispatch. We'll find those animals.
Çabuk çabuk çabuk. Ulan geliyor mu bak? Dur dur dur, ben onun tepesine çökeceğim şimdi. Nerede o? Ya nasıl arkalarlar hep sen mi indireceksin bize? He? Bir şeyim yok değil mi lan? Yokmuş. Çök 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 çök. Lan açımdan çıktı. Ölmez bu, ölmez. Şuraya bak. Allah cezanı versin, sen kaç canlısın bu oğlum be. Görüşmüyorduk bayağı da. Bak. <laughs> Geldi mi ikinci ekip? Geldi. Bak yok. Şöyle bir kafaya da atıyorum, yok kafaya da yemiyor. Bir şey merak ettim. Canı var mıymış bunun? Şöyle tıklasam can gözükür mü? Oha bak bak iniyor canı. Çüş, kaç bin can bastınız oğlum? Aynen bak yavaş yavaş gidiyor canı. 10.000 can filan varmış bunda. Vay şerefsiz. Headshot attıkça daha çabuk gider can. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Abi dur dur dur. Dur Bakırcım dur. Şakalaşıyoruz şurada, dur, yatacağım birazdan aşağı. Hadi lan bir şarjörü değiştiremedin. Kane arkadan, Kane onu, Kane Kane Kane.
We are code 4.
Şükür be.
Suspect neutralized. No further units required.
Şükür be. 10.000 can var adamda be. Buraya bak. Delik deşik o kıpkırmızı yaptık adamı ya.
Hey there.
Ben buna şimdi şey de yapsam kendine de gelir bu manyak. Dur şu arabayı atın şuradan bir be. Şuna bir ilk yardım yapabiliyoruz mu? Yok, insan olarak görmüyor bunu. Çünkü bakır. He bakır. Yapamıyoruz ilk yardım sana. Bakacaktım bir üstünü başını arama da yapamaz değil mi? Ceset aranıyor diyor. He arıyor.
Ne çıkacak üstünden? Poşet içinde uyuşturucu çıktı. Bakır. Marshall Palms diyor. Bir şey yapaydık, ilk yardım yapaydık. Bakayım kaskın altında ne varmış? Yok lan bu tam bakır değilmiş. Aa, beğenmedim. Bu aradığımız eleman değil. Bakır.
Damn it! Out of ammo!
Bizim bakır nerede acaba? Neyse tamam, yeter bu kadar aksiyon. O zaman bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.